Anne, bugün hedefimize ulaşmak için bir adım daha attık. Senin hayır dualarınla. Ve yine senin hayır dualarınla hedefimize ulaşacağız. Bugün Bundela ailesi korkuyu sadece yüz ifadelerinde değil, bizzat yüreklerinde yaşadılar. Yüreklerindeki bu korku onların zihinlerini de ele geçirecek anne. Tüm güçlerini yitirip çaresiz kalacaklar. Sonra da Bundela ailesi tamamen kuklaya dönüşecek.
Bundela ailesinin iplerini tutacak şey bizim ellerimiz olacak.
Kapıyı açman bayağı uzun sürdü. Burada bir şey mi kırıldı?
Aa, evet hatırladım. Küçük bir ayna kırıldı. Yanlışlıkla.
Peki duvardaki fotoğraf, ona ne oldu?
O, o fotoğraf mı? Ee, o fotoğrafı fotoğraf stüdyosuna büyütmeleri için yolladım. Daha daha büyük olsun diye. Büyük babanın doğum günü yaklaşıyor. Ona hediye olarak vermeyi düşünüyorum.
Sen, sen büyük babanın doğum gününün yaklaştığını nereden biliyorsun?
Sen neden bahsediyorsun? Biz büyük babayla her gün satranç oynuyoruz. O sırada her konudan sohbet ediyoruz. Bir ara doğum gününün yaklaştığını söylemişti. Ee, kasap, bugün Sachi de çok korktu. Eğer mahsuru yoksa onun biraz dinlenmesine izin verir misin? Lütfen. Sachi, eşyaları ortadan kaldırdın mı?
Abi ben ben bunu unutmuşum.
Sachi unuttun mu? Nasıl bu kadar tedbirsiz olursun Sachi? Ya, ya birisi görürse?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।